Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazanımızın vazgeçilmez olan pidesinden bu akşam beraber yapalım. bir iki yüz gram un koydum şey leğenime. Bir yemek kaşığı da e, mayam var. Arkadaşlar bundan dört tane büyük pide çıkartacağım. bir kilo iki yüz gram e, undan. Hemen bir kaşık mayamı aldım. Bir yemek kaşığı tuzum, bir yemek kaşığı şekerim var. Yarım bardak zeytinyağı koydum. Sıvı yağ da koyabilirsiniz. Hemen bardağımı alayım. Evet, ılıttık. Ilıttığım sütten şöyle üç bardak süt alacağım arkadaşlar. Çünkü dört tane pide çıkartacağız bundan. Kalanını da koyayım. Bir bardak da su alayım yanıma. Hamurumuzu şöyle ortadan başlayarak yoğurmaya başlayalım. Bayağı sıvı bir hamur yapalım. Pidemiz çok güzel kabarsın arkadaşlar. Biraz hamurunu sert tutarsanız pideler sert sert olur. Aynı fırındaki pideler gibi yapalım. Bir bardak suyumu koydum. Evet, ikinciyi de koydum. Üçüncüyü de koyarım herhalde. Şöyle daha da su isteyecek arkadaşlar. Bir bardak su daha istiyor. Hemen bir bardak su daha alacağım yanıma. Hamurum bayağı sulu olsun. Evet arkadaşlar, bir bardak suyu da yine aldım. Evet, hemen hamurumu şöyle güzelce yoğuralım. İftara çıtır çıtır pidelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi sulu bir hamur yaptım. Pide hamur, katı hamurdan pide güzel olmuyor arkadaşlar. Sert oluyor. Hemen çabuk bayatlıyor. Hamurunu cıvık tutarsanız pideleriniz çok güzel olacak.
Bayağı sulu, akışkan. Yoğurdukça elimden ayrılacak. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Yoğurmam yeterli. Üzerini kapatacağım. Güzelce hamurum mayalansın. Ondan sonra güzelce pidelerimizi yapacağız. Oo, arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir kaşık yardımıyla hamurumun havasını alacağım. Hamur şöyle kendine geldi bakın kıvamı. Evet. Bakın kaşığıma bile yapışmadı. Hemen şöyle masaya biraz un alacağım. Tepsinin ortasına bir tanesini koydum.
Evet, ikinciyi de koydum arkadaşlar. Hepsini de bu şekilde yapacağım. Hamurumu hazırlayalım. Hepsini de. Evet arkadaşlar, hamurlarımı pazıladım. Şimdi biraz tepsi mayası gelsin diye bir on beş dakika bu şekilde bekleteceğim. on beş dakika bekledikten sonra hemen yumurtasını verip fırına atacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel tekrar mayalandı. Hemen şöyle üzerine çırptığım bir kaşık yoğurdu döküyorum. Şöyle elimle de yoğurdu sağına soluna gelecek şekilde bastırıyorum. Bakın yumuşacık hamur. İstediğim şekli verebiliyorum bastırırken. Bir tane yumurta da üzerine koydum. Hemen şöyle yumurtasını da güzelce yedireceğim. Bakın sanki şöyle kapanmasın. Enfes, çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah güzel de pişer. Hemen üzerine susamımı da atıyorum. Şöyle bol susamlı. Şöyle şuraları da kaşık. Biraz da çörek otu attım. Hemen fırına, ısıttığım yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pideler fırından çıktı. Gördüğünüz gibi sıcacık, yumuşacık. Altı üstü çok güzel kızardı. Çok da güzel kabardılar. Üçüncüsü de fırında şu anda pişiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.